Buraya gelirken Göksu Nehri'nden güzel manzaraları çektim. Oralardan güzel görüntüler göstereceğim inşallah arkadaşlar. Ekmiş olduğum yeşillikleri, soğanı, naneyi çektim, size görüntüleyeceğim arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bugün yine köye geldim, köydeyim. Bugün çalışma yapmadık arkadaşlar. Bugün kendimize zaman ayırdık. Buraya gelirken Göksu Nehri'nden güzel manzaraları çektim. Oralardan güzel görüntüler göstereceğim inşallah arkadaşlar. Yani buraya geldiğimde ekmiş olduğum yeşillikleri, soğanı, naneyi çektim, size görüntüleyeceğim arkadaşlar. Yani onlar da çok güzel büyümüşler. Yani buraya geldiğimizde bize mutluluk veriyor. Yani bu hafta bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yani hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Arkadaşlarımın çoğunun videolarına gidiyorum. Gidemediğim arkadaşlarım yani bilmesinler ki buna kasti bir şeyimiz yoktur. Yani hepsine mümkün mertebe zaman ayırmak istiyorum. Gidemediğim arkadaşlarım lütfen gönül koymasınlar. Yani hepinize değerim benim yanımda hepsi aynıdır. Yani onun için sizlerden özür diliyorum. Yani buraya geldiğimizde burada yaşamak insana huzur veriyor. Oksijen temiz, hava temiz. O şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu dağlarda dağ keçisinin yaşadığını söylemiştim. Şu an onları gördük. Yavruları var maşallah. Telefonumu biraz yakınlaştırıyorum. Şu an taşın üzerindeler. Çok da sevimliler. Yani burada insanlarla iç içe yaşadıkları için korkmuyorlar. Şu an yakın bir şekilde görebiliyoruz onları arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Köye geldim. Şu güzelliğe baksanız arkadaşlar. En güzel tarafı da meyveyi dalından koparıp yemesi kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Şu an hepinizin adına yiyeceğim bundan bir tane. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz çiçek menekşe. Burası bizim çiçekliğimiz. Şu şeppo dediğimiz çiçek sürekli bu şekilde açık vaziyette haftalarca, aylarca kalıyor arkadaşlar. En çok sevdiğim, hoşuma giden çiçeklerden bir tanesi de şeppo. Çok güzel rengi var. Şu yerdeki koyu yeşil olan da boncuk boncuk çiçeği arkadaşlar. Burada da karanfilimiz var. Karanfillerimiz açmış. Sarımsaklarımız gerekli boyuta ulaştılar. Yağmurların etkisiyle güzel oldular arkadaşlar. Daha önce buraya sel vurmuştu. Bunları hep yere yatırmıştı. Şimdi tekrar ayaklandılar. Buradaki gözükenler soğanlarımız. Bulur. Yani buradan yiyeceğimiz naneyi gerek yaş olarak tüketiyoruz, gerekse de kurutuyoruz arkadaşlar. Yer bereketi maşallah. Sizler de maşallah deyin arkadaşlar. Şu an bal arıları çiçeklerden polen alıyorlar. Bal yapacaklar arkadaşlar. Şu güzelliğe bak. Çok güzel kokuyor.
Şu an ben sesimi keseceğim. Arıların sesini duyun arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar zeytin. Zeytinin yaprağı şifa deposu. Bunun turşusunu yapılıyor. Çayını kaynatıp içiyorlar. Her derde deva. Şu an bir hazinenin içerisindeyiz. Kıymetini bilebilirsek, şükründen aciz olduğumuz, çok şükretmemiz lazım arkadaşlar.